Baş Gözlemci kanalından herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Türk futbolunda altyapılar. Öncelikle Türk futbolunda altyapılara ne kadar para aktarılıyor? Avrupa kulüpleriyle aramızdaki farklar ne? Bunlara değineceğiz. İlk olarak Avrupa'daki örneklerle daha sonra Türkiye'deki bazı örnekleri kıyaslayacağız. Ve videonun en sonunda altyapılara ne kadar fazla daha fazla para aktarabiliriz onunla alakalı bir öneride bulunacağım. Şimdi hızlı bir şekilde başlıyoruz. İlk olarak burada Ajax ve Barcelona'yı göreceğiz. Bu SporX'ten Serkan Akkoyun'un haberi, herhalde 2013 ya da 2014 olması lazım. Ajax, bakın gördüğünüz gibi Ajax kulübü 2012-2013 sezonu için bütçesi sadece 62 milyon euroymuş. Yani kulüp bütçesinin Ajax %9,6'sını altyapıya ayırıyor. Bu para ise Avrupa Kulüpler Birliği'nin hazırladığı rapora göre 6 milyon euro. Ajax sadece 6 milyon euro 2012-2013'ün rakamına göre altyapıya para aktarıyor. Barcelona'ya geldiğimizde ise alt tarafta bakacak olursak Barcelona'ya. Barcelona 2013-2014 sezonu için genel kurul oylamasına açılan bilançosu oylanan Barcelona'nın 508.5 milyon euro gelir beklediği, buna karşın 457,7 milyon euro da gider beklediği ifade edilmiş. Alttaki tabloya baktığımızda ise bakın altyapı bütçesi 20 milyon euro. Bakın yıl 2013-2014'ten bahsediyoruz. Muazzam bir para aktarımı var. Ve kaldı ki mesela bu altyapı bütçesi giderlerin dışında tutularak hesaplanırsa, yani 508'den 457 çıkardığımızda arada yani 51 milyon euro para kalıyor normal artı olarak. Ve düşün bu 51 milyon euronun 20 milyon eurosunu direkt altyapıya aktarmışlar. Gerçekten inanılmaz rakamlar. Şimdi bizim takımlarımıza bakalım bir de. Bu 2013-2014 olması lazım Fenerbahçe'nin, alt tarafta da Galatasaray'ın da aynı şekilde. Fenerbahçe'nin altyapı için yaptığı gider toplam giderler içinde oldukça küçük bir rakama sahip. Fenerbahçe'de 2.196.252 TL'lik altyapı giderleri toplam giderler içinde sadece %0,86, yani %1'e bile denk gelmiyor. Barcelona'ya bakıldığında ise bu rakam %4,5 olarak çıkıyormuş. Bakın o kadar küçük bir meblağ ki, yani 2 milyon TL'den bahsediyoruz. 2013-2014 için. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da ise geçen sene Ağustos ayında Galatasaray Teknik Direktörlüğü görevinde bulunan Fatih Terim'in basına yaptığı Avrupa devlerinin altyapı yıllık bütçeleri 10-15 milyon dolar. Bizde ise 1,8 milyon dolar açıklamasından yola çıkarak veriye dönüştürebileceğimiz tek rakam Galatasaray'ın altyapı harcamaları için ayırmış olduğu bütçe toplam giderler içinde sadece %1,15. Yani düşünün, %1 nedir arkadaşlar altyapıya aktarmak için ya? Yani o kadar düşük bir ücret ki Ki Ajax'la işte bakın gördüğünüz üzere Barcelona'yla kıyaslıyoruz bunu yani. Adamlar kaç paralar aktarmış. Biri 6 milyon, biri 20 milyon euro bile yani. Bizde euro da değil yani. Gerçekten büyük problem bu. Bu tabii eski bir rakam. Şimdi diğer bir veriye bakalım. Burada da kaç paralar aktarıldığı yazıyor ve gelirlerden düşülerek altyapı fonuna aktarıldığı yüzdeler var bazı takımların. Şimdi yukarıdaki yazıdan ben başlayayım. Bu da Habertürk'te olan bir haber. Fenerbahçe altyapıya aktarılan 5 milyon TL'lik kaynak yaklaşık 1,5 milyon euroya denk geliyormuş. Yani o zamanın kuruna göre ve bu kalem toplam gelirler içinde %1,57'lik yer tutuyor. Yani düşünün bakın burada ne yazıyor? 317,6 milyon TL'lik bir gelir var. Daha sonra diğer giderlerle birlikte düşüldüğünde yaklaşık 95 milyon herhalde euro gözüküyor orada kalan, ya da TL de olabilir, belki yanlışlık olabilir. Bu para içinden sadece 5 milyon TL aktarılmış 1,5 milyon euro olarak. Ya yani %1,57 nedir Allah aşkına ya, altyapıya aktarılan para olarak çok komik. Şimdi aşağı bakalım. Bakın Sporting, Zagreb, Donetsk, Ajax, Basel, Standard Liège var. Mesela bak sağda, sağ köşede şöyle gösterecek olursak en fazla 6 milyon euro var. O da Ajax'a ait. Bakın altyapı fonunun yüzdeline bakın, %8. Elde etmiş olduğu gelirlerden şurada %8'lik aktarım var. Sporting Lisbon %12 aktarmış. Zagreb %10 aktarmış. Shakhtar %8 aktarmış. Bir de aktardıkları paralara bakalım. Ajax 6 milyon euro. Sporting Lisbon 5 milyon euro. Bu koyu kahverengiyle olan takım herhalde Basel olması lazım. 3,5 milyon euro. Shakhtar Donetsk 3 milyon euro. Yani inanılmaz paralar kaldı ki bir de yani 2014 yılları, 2015 yılları bunlar yani. Yani vaziyeti görüyorsunuz. Şimdi diğer bir grafiğe bakalım. Bu da 2021 yılına ait. Bu da duhuliye.com'dan almıştım bunu. Altyapıda İngilizler lider, 6.1 milyon euro. İngilizler takım başına ortalama 6.1 milyon euro altyapı harcaması yapıyor. Bunu 5,3 ile Almanya Bundesliga, 3. sırada Fransa 1 takip ediyormuş 4.7 ile. İtalyan takımının ortalama altyapı bütçesi 3 milyon seviyesinde. Portekiz, Hollanda, Rusya gibi ülkelerde minimum 1 milyon tutar bandında harcıyorlar. Tabi Ajax orada uçuyor da diğer takımlar az harcıyor muhtemelen Hollanda bakımından. Alta bakalım. Türkiye'de 1 milyon euroya geçen kulüp yok. Altyapı harcamalarında Süper Lig takımlarının bütçelerinin kıstığı çok fazla gözleniyor. Son yıllarda her ne kadar bu alana ilgi artsa da yapılan harcamalar 500 bin ile 1 milyon euro bandında değişiyor. 21 kulübün ortalama altyapı harcaması yaklaşık 750 bin euro. Yani 750 bin euro nedir Allah aşkına ya? Yani sonra biz nasıl oyuncu çıkartacağız diye bekliyoruz yani. Aradaki farklar gerçekten çok fazla yani. Özellikle İngiltere ile falan kıyas edilmez. Tabii oradaki gelirler farklı da yani mesela ne bileyim bir Portekiz o Hollanda'ya göre yani biraz yukarıda olmamız lazım ama maalesef olmuyor.
Arada çok ciddi farklar var. Aslında harcansa harcanır da ben şimdi onu da aktaracağım size nasıl olacağını. Şimdi diğer bir slayta bakalım. Bakın bu sezon 2021-2022 sezonunda takımlarımızın yaptığı giderler, gelirler var. Bu transfer giderleri bu arada. Onu da söyleyeyim. Gelirler kısmında sattığı oyuncuların şeyleri. Şimdi birinci sırada Galatasaray var. 25.9 milyon euro. Neredeyse 26 milyon euro. Şimdi ben öncelikle nasıl fazla para aktarılacağını aktarayım size. Kulüplerimiz her transfer döneminde, yaz ve kış transfer dönemi fark etmeksizin yapmış olduğu bonservis harcamalarının toplamının %15'lik kısmına gelen payı altyapıya aktaracak. Bu ne demek oluyor? Örnek verelim. Galatasaray küsuratı attığımızda düz hesap 25 milyon euro para harcamış transfer döneminde. 25 milyon euronun %15'lik kısmı 3,7 milyon euroya tekabül ediyor. Yani Galatasaray 3,7 milyon euro altyapıya zorunlu olarak aktarmak zorunda kalacak. Bunu federasyon yapacak ama. Siz eğer bir kulüp olarak 25 milyon euro harcayabilecek kapasiteye, maddi güce sahipseniz demek ki 3 milyon euro da altyapıya aktarabilecek güce sahipsiniz demektir. Kulüplerimizi ne bileyim böyle yabancı kuralı getirterek işte sen 3 tane Türk oynat, 4 tane Türk oynat diye kurallar getirterek biz kulüpleri bir yere vardırtamayız. Yani kaldı ki zaten yetenekli oyuncu formayı alır oynar. Altyapıdan oyuncu çıkartmak istiyorsak yani öyle düz hesap adamı getirtip de takıma koymayacaksın yani. Altyapılarını geliştirmen lazım. Ve benim de önermiş olduğum bu. Her kulüp transfer dönemlerinde harcadığı transfer bonservis ücretlerinin %15'lik kısmına gelecek payı altyapıya aktaracak. Aynı şekilde gelirler için de söylüyorum. Her transfer döneminde takımlar bonservis gelirlerinin %5'lik kısmına denk gelecek payı altyapıya aktaracaklar. Mesela Fenerbahçe 6 milyon euro gelir elde etmiş 2021-2022'de. 6 milyon euronun %5'i yanlış olmasın ama 325-330 bin euroya denk geliyor. Bunu aktaracak. Bakın düz hesap hesaplayalım. Galatasaray 25 milyon euronun %15'i 3,7 milyon euro. Bakın ne kadar büyük bir para. Az önce Ajax'tan, Lizbon'dan, Barcelona'dan konuşuyorduk. İlk etapta başladığımızda çok önemli paralar olur bunlar. Yani yıllık 4 milyon, 5 milyon euro takımların aktardığını düşünsenize. Özellikle büyük kulüplerin. Bu önümüzdeki 10-15 sene içinde özellikle katkısını vermeye başlayacak. Kulüpler bir de şunu düşünmeye başlayacak. Ben transfer yaparak mı altyapıya para aktaracağım? Ya da ben transfer bütçemi kısarım. Bana fark etmez, ben artık 3 milyon euroyu direkt olarak altyapıya aktaracağım. Transfer bütçemi de 20 milyon euro değil de 10 milyon euro yaparım der. Aradan kar etmeye başlar. Bir de her sezon sene sonunda takımlar elde etmiş oldukları gelirlerden altyapıya pay aktarıyorlar. Yani mesela şimdi bir örnek verelim. Mesela farzı misal Galatasaray'ın 500 milyon TL olsun mesela bir yıl içinde elde etmiş olduğu toplam gelir. Yani 500 milyon euronun Herhalde 500 milyon TL'nin %5'lik kısmını aktarsa yani bu para inanılmaz bir yere gitmeye başlıyor yani. Çok büyük paralar olmaya başlıyor. Herhalde yanlış hesaplamayalım şimdi ama yani 500 milyon TL'nin %5'lik kısmı 25 milyon TL'ye gelir. Yani 25 milyon TL şu anki kurla hesapladığımızda, euroya vurduğumuzda daha doğrusu yaklaşık yani 1,5 milyon euroya falan tekabül eder. Yani bunlar çok zor şeyler mi? Sen 25 milyon euro harcıyorsun ya transfere. O yüzden bu şekilde kulüplerimizi özellikle yapmış oldukları transfer harcamalarından yola çıkarak bu şekilde altyapıya itebiliriz. Altyapıya para aktarmaya iteriz. Yani öyle yabancı kuralı, Türk kuralı falan filan bunlar olmaz. Paradan <laughs> konuşmak lazım. Paradan konuştuğun zaman muhtemelen kulüpler bu işin ciddiyetini anlayacaklardır. Yani altyapıya para aktarmanın ne kadar değerli bir şey olduğunu anlayacaklardır. Ya çok para <laughs> harcayarak altyapıya aktarırsın ya da az para harcayarak aktarırsın. Ya da transfer gelirlerini düşürürsün ama yine de altyapıya aktardığın payı arttırırsın. Seçim kulüplere kalacak. Başka türlü yol yok. Biz başka türlü yarışamayız zaten Avrupa'daki kulüplerle bence. Bu şekilde ben bir fikir önerdim. Tabii herkesin bir fikri olabilir bu konuda. Videoyu da yavaş yavaş kapatayım çok fazla uzatmadan. Yorum ve görüşlerinizi alt kısma belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.